Şimdi aritmetik dizinin ilk n teriminin toplamından bahsedeceğiz. Sn olarak gösteriliyor. Arkadaşlar Sn dediğimiz şey işte A1 artı A2 artı A3 hesaplayıp A4 artı nokta nokta dedim. AN ilk n teriminin toplamını formülize edeceğiz. Dilerseniz her seferinde tekrardan çıkarın. Dilerseniz ezberden kullanabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Ben A1'in zaten A1 olduğunu biliyorum. Az önce A2'nin A1 artı R şeklinde yazılabileceğini, A3'ün A1 artı 2R şeklinde yazılabileceğini, A4'ün A1 artı 3R şeklinde nokta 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 AN'in ise A1 artı 1 eksi tane R şeklinde yazılabileceğini gördüm. Şimdi diyor ki lütfen bunların toplamını formülize et. Şöyle parantez parantez gösterelim. Şimdi arkadaşlar önce A1'leri konuşalım. Her bir terimde birer tane A1 olduğunu görebiliyorsunuzdur herhalde. Kaç tane A1'im var? 1'den n'e kadar 1, 2, 3, 4 diye yazdığıma göre galiba n tane A1'im var. Artı R, 2R, 3R, 4R, n-1 tane R'ye kadar ilerliyor. R artı 2R artı 3R artı nokta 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 n-1 tane R dedim. Şimdi düzenliyorum. En düzenli yani kaynaklarda yazan halinde yazacağım. R parantezini aldım. 1, 2, 3, tık tık tık, n-1. Daha önceden bahsettiğimiz n çarpı n artı 1 bölü 2 formülü, yani son terim çarpı bir fazlası bölü 2. N çarpı A1 artı R n-1 1 arttırdım. N bölü 2 toplam olarak geldi. Bu kaynaklarda en rahat akılda kalması için n bölü 2 parantezine alınır. 2A1 artı n eksi 1 tane R formülü de yazılır. Yani tekrar dağıttığınızda bizim bulduğumuz şeye ulaşırsınız zaten. Şimdi bu birincisi. Birincisi dediğim aslında tek bir tane var da. Benim hiç kullanmayacağım ama yine istiyorsanız kullanacağınız bir tane daha formül var gibi. Şimdi nereden geldiğini yazalım onun da. Ben şunu buldum. N bölü 2 2A1 artı n eksi 1 tane R olduğunu buldum. Arkadaşlar n bölü 2. Şu 2A1'in bir tanesini şöyle A1, bir diğerini de A1 diye ayırsam. Şuraya A1 artı n eksi 1 tane R deyip sanki AN diyebiliriz değil mi? Zaten onu öğrendik. Yani AN şöyle hesaplanmıyor muydu? Dolayısıyla A1 artı yanına da AN geldi. Kaynaklarda bunu da görebilirsiniz. Sanki farklı bir şeymiş gibi yazsa da bundan gelen bir formüldür ama ben her seferinde bunu kullanacağım. Dediğim gibi fazla formül kullanmanızı istemiyorum. Şimdi diyor ki ilk 20 teriminin toplamı 550 olan aritmetik dizinin 20. terimi 56 ise ilk terimi kaçtır? Yani bana S20'yi 550 vermiş. 20. terim olan A20'yi 56 vermiş. Ve A1 kaçtır diye soruyor. Yani verilen verilen istenilen. Hatırlayalım Esen. Yine başladığımız için birkaç kere yazmak istiyorum. N eksi 1 tane R ile bulunuyordu. Şimdi yazıyorum. N yerine 20 yazarak. 20 bölü 2. Açtım parantez 2A1. Zaten bunu arıyorum. Artı n'imiz 20 idi. Lütfen unutmayın. 1 çıkardım. 19R. 550 geldi. Şimdi ufak bir düzenleme, 20 bölü 2 10 oldu. Onları sadeleştirdim. 2A1 artı 19R 55 geldi. Bu ilk denklemim olarak elimde. Şimdi A20'yi düşünelim birlikte. A20'de A1 artı bir önceki derslerde gösterdiğim 19R ile bulunuyor. 56. Tak, bu da cepte. Nasıl bir işlem yapabilirim gençler? Mesela bunu eksiyle çarpıp yazabilirim altına. Eksi A1 eksi 19R 56 dedim. Taraf tarafa topladığımda çıt çıt A1'im kaldı. 55'ten 56 eksi 56 tabii ki de. İlk terimimiz eksi 1 olarak tertemiz geldi. Tek formül dediğim gibi. Konveks bir beşgenin dış açıları bir aritmetik dizi oluşturmaktadır. En büyük iç açısı 148 derece ise en büyük dış açısı kaç derecedir? Şimdi çok temel birkaç tane şey söyleyeceğim. Arkadaşlar beşgenin dış açıları toplamı nedir? Beşgenin değil, bütün çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Bu birincisi. İkincisi, şimdi en büyük iç açısı 148 derece. Şöyle düşünün lütfen. Bu bir beşgen olsun. Bu iç açısı olan 148 derece ise en büyük. Bunu bütünleyen şu açıda en küçük dış açısıdır, değil mi? Yani gitgide bu küçüldüğüne göre dış açıları büyür. Burası iç, şöyle yazalım. Dış açısı kaç geldi? 32 derece mi oldu? 180'e tamamladım. Tamamdır. O zaman benim en küçük dış açı 32 derece. Beşgenin kaç tane dış açısı vardır? Tabii ki de 5 tane vardır. O zaman şöyle diyebilir miyiz? İlk terimi 32. Ortak farkı bilmiyorum kaçar kaçar artıyor. R olan bir aritmetik dizi var, oluşturmaktadır diyor. Bu aritmetik dizinin 5 tane terimi var. A3, A4 ve A5, 5 dış açı ve bunların toplamları kaç derece? 360 derece. İster formülü kullanırım. Şimdi birazdan yapacağım. İstersen birazcık daha basit bir mantıkla. Mesela ikincisi 32 artı R. Üçüncüsü 32 artı 2R. Dördüncüsü 32 artı 3R. Zaten formül de buradan geliyor. 32 artı 4R dedim. Toplamda hepsi birlikte 32 çarpı 560 yaptı. Artı 4, 7, 8, 10R.
360'tan 10R değerim kaç geliyor? 200. R değerim kaç geldi arkadaşlar? 20 geldi. Neyi soruyor? En büyük dış açısı yani A5'i soruyor. 20, 80, 32 de burada 112 derece. Ya da şimdi yine girişim aynı, A1 32, R'sini bilmiyorum. S5'i vermiş bana değil mi? 5 tanesinin toplamını 360 vermiş ve bana A5'i soruyor. Ne yazacağım? Formülüm 5 bölü 2, 2A1 artı 4R eşittir 360. 5 bölü 2, A1'im 32, 2 katı 64 artı 4R geldi. Bu denklemi çözdüğümüzde R değerim 20 geldi. R değerim 20. A5'te A1 artı 4R diyerek yine yerine koyup sonucu aynı olan 112 dereceyi tekrardan bulabilirim. Diyor ki 35. örnekte ilk n teriminin toplamı bu şekilde verilen en temizi, yani sana vermiş, senin herhangi bir şeyle uğraşmana gerek yok. Formülü sana vermiş. Cepte bu A, 2A1'ler falan hiç gerek yok. İlk 10 teriminin toplamı. Tek istediği şey n yerine 10 koyman. İlk 10 teriminin toplamı böyleydi. 10'un karesi yerine koyuyorum. Formül zaten elimde. Bana hiçbir şey, pardon, n yerine 10 yazacaktım. Yapmama gerek bile kalmadı. 100, 40, 140 olarak geldi. Süper. 6. terimi kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar 6. terimi nasıl bulacağız? Size bir soru. Mesela ben n yerine 6 koysam, hani elimde bir tek bu veri var ya, bana verdiği bilgi A1, A2, A3, A4, A5 ve A6'yı verecek değil mi? Hatta madem koyalım. 6'nın karesi artı 4 çarpı 6. 36, 24 daha kaç oldu? Ay 36 ile 24 toplayamadım. 60. Peki n yerine 5 koysam A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5'i vermez mi? Evet, ilk 5 terimin toplamı. Bu da yerine koyuyorum 5'in karesi artı 4 çarpı 5 getirdi. Hesabımı yaptım. 45 geldi. Arkadaşlar varmaya çalıştığım nokta şu. S6 ilk 6 terimi, S5 de ilk 5 teriminin toplamını verdiğine göre birbirlerinden çıkardığımda direkt 6. terimi bulurum. Bakın eksiyle çarpıp topladığımda zaten 1, 2, 3, 4 ve 5'ler gidip direkt A6 gelir. 60'tan 45'i çıkardığımda da cevabı kaç bulurum? 15 olarak bulurum. Anlaştık mı?
Şimdi C şıkkında ortak farkı kaçtır diye sormuş. Bu bir aritmetik dizi ise ortak fark 2'den 1'i çıkarabilirim, 3'ten 2'yi çıkarabilirim, ne bileyim 5'ten 4'ü çıkarabilirim. Tamamen bana kalmış bir şey. Benim aklıma şu geldi. Şimdi ben B şıkkında 6'yı buldum ya. Bir de 5'i bulayım. 6 ile 5 arasındaki fark bana zaten ortak farkı verecek. Peki 5'i bulmak için de bir önceki örnek gibi S5'ten S4'ü çıkarsam olur mu? Bence olur. Bu bana direkt A5'i verecek. Şimdi S5. Az önce hesapladık 45. Eksi S4 yerine koyuyorum 16, 16 daha 32. Aradaki fark kaç geliyor? 13. A5 13. Çok güzel. Peki ortak fark dediği R ne? A6 ile A5 arasındaki fark. Yani 15'ten 13 çıkıp bana cevabı 2 olarak getirdi. Canım isteseydi 2'yi bulup 3'ü bulup 3 ile 2 arasındaki farkı da söyleyebilirdim. Bir de genel terimini sormuş. Şimdi bir aritmetik dizinin genel terimi A1 artı n-1 tane R ile bulunuyordu. Pardon, şöyle. Ben R'sini buldum. 2. A1'i de bulalım. A1 zaten S1. S1 ilk bir terimin toplamı gibi düşünün lütfen. 1 artı 4 çarpı 1'den 5 geldi. Arkadaşlar A1 elimde, R elimde. Şöyle yazalım. Formül zaten belli. Şuradan götürüyorum. A1'im neydi? 5. N-1 tane R'sini 2 düzenledim. 2n artı 3 ise bu aritmetik dizinin genel terimi. Yani geri kalan aslında yaptığım her şeyi biliyorsunuz. Sni verdiğinde kendiniz bir şey yazmaya çalışmayın. O yüzden bu örneği yazdım ben. Şimdi son başlığım olan geometrik diziden bahsedeceğim. Arkadaşlar aritmetik diziye benzer bir tanımı var. Geometrik dizinin tanımını yapalım. Haydi. Geometrik dizide ardışık terimlerinin oranı aynı olan dizilerdir. Şöyle ki ardışık terimlerinin oranı aynı ya da eşit olan dizilerdir dedim. Nasıl? Diyelim ki AN bir geometrik dizi ise yaptığım tanım gereğince A2'nin A1'e oranı, A3'ün A2'ye oranına, A4'ün A3'e oranına, nokta nokta dedim. Herhangi bir AN artı 1 teriminin AN'e oranına eşit gelmesi gerekiyor. Bu da R dedim. Buraya ise ortak çarpan ismi verilir. Ortak fark değil de ortak çarpan. O zaman ilk terimi yine sizinle çıkaracağım. A1 ortak çarpanı R olan geometrik dizinin beraber genel terimini yazalım. Şimdi ilk terimim A1. Mesela şurayı kapatıyorum şöyle parmaklarımla. Şurada bir içler dışlar çarpımı yapsam A2 A1 çarpı R geldi. Zaten bu sefer R, R, R katlanarak gidiyor. Yani A2'yi A1 çarpı R yazdım. A3'ü A1 çarpı bir kere daha R ile çarpsam R kare diye yazabilirim. A4'ü bir daha R ile çarptım. R küp. Hadi A5'i de yazalım. A1 çarpı R üzeri 4. Böyle devam etsem herhangi bir terimi nasıl yazarım diye sorsam bakın 2'de bir tane R ile çarptım. 3'te 2 tane, 4'te 3 tane. O zaman A1'i R üzeri n-1 ile çarptığım anda ilk terimi A1, ortak çarpanı R olan geometrik dizinin genel terimini bulmuş oluyorum. AN geometrik dizisinde A5 ve A2 verilmiş, bu dizinin genel terimini bulunuz diyor. Hemen başladım. Bir tek şey istiyorum sizden. Bu bir geometrik dizi ise A5 A1'in R üzeri 4 katıdır. 48'i yazdım. Devam ediyorum. A2 ise A1'in ne katıdır? R katıdır. 6. Aritmetik dizi sorularında artılı eksili olduğu için taraf tarafa toplayarak ya da çıkararak işlem yaparken geometrik dizide oranlamak en mantıklısıdır. Çünkü A1'ler birbirlerini götürdü. Gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda R üzeri 3, 48'i 6'ya böldüm. 8 olarak R buradan ne olarak geldi? 2. Peki R'miz 2 ise tekrardan yerine koysam, şuraya 2 koysam galiba A1 değerimizde kaç geldi? 3. A1'i biliyorum, R'yi biliyorum. Genel terimi az önce öğrendim. Neydi? A1 R üzeri n-1. A1'im 3, R'si 2, n-1'ini yazınca bahsettiği geometrik dizinin genel terimini bulmuş oldum. Bundan sonra A5'i mi soruyor? A5 zaten verilmişti. A10'u mu soruyor? İşte 3 çarpı 2 üzeri 9 ile falan hesaplayabiliriz. Ne isterse sorsun bundan sonra. Diyor ki artan bir geometrik dizinin ardışık 3 terimi bu şekilde verilmiş. X kaçtır? Benzer bir soruyu aritmetik dizide de çözmüştük zaten. Neydi? Standart olayını unutmuyoruz. Geometrik dizinin olayı neydi? Bunun buna oranı bunun buna oranına eşit gelmesi lazım. Yani 2x artı 4'ün bir önceki x artı 2'ye oranı 5x eksi 2'nin 2x artı 4 oranına eşit gelmeli. Yapalım içler dışlar çarpımımızı. 2x artı 4'ün karesi Eşittir 5x eksi 2 çarpı x artı 2. Düzenleyelim arkadaşlar. 4x kare. Bundan sonrası birazcık işlem. 16x artı 16. 5x kare 10 gelecek artı 8x eksi 4 geldi. Hemen x kare eksi 8x eksi 20 eşittir 0. Eksi 10 artı 2 var. Son olarak x değerim ya 10 geldi ya da eksi 2. Artan diyor. Eğer ben x'e eksi 2 yazarsam galiba işlem hatası yapmadık herhalde. Eksi 10, eksi 12. Azalan oluyor. Bakın buradan buraya geçerken azalan görüntüsü çiziyor. Dolayısıyla x'im eksi 2 olamaz. Neyi sormuştu bana? X'i sorduğu için 10 olarak yazdım. AN geometrik dizisinde A5 ile A9'un çarpımı var. A7'yi soruyor. Şimdi yine iki yol göstereceğim. Birinci yol. İkisi de birbirlerinin muadili, çok benzer yollar zaten. Alternatif bir şekilde çözmeyeceğim de. Ben A1'li biliyorum. A5 A1'in R üzeri 4 katı, A9 A1'in R üzeri 8 katı diyebiliriz değil mi? Hemen düzenledim. A1'in karesi geldi. Çarpı R üzeri 12 eşittir 81'imi yazdım. Beklesin. Şöyle tabii soruyu elime yazdığımdan dolayı pozitif terimi diyelim. Yani negatif çıkmasın cevaplarımız. Elimdeki veri bu şekilde kalsın. Peki bana neyi soruyor? A7'yi. A7 ne arkadaşlar? A1'in R üzeri 6 katı nedir diye soruyor. Kontrolümü ettiğimde sanki burada bunun karesi yazıyor. Yani bu A1 çarpı R üzeri 6'nın karesi mi bir kontrol edin. Evet, A1'in karesi R üzeri 12. Dolayısıyla neyin karesi 81'dir desem bunun cevabını 9 olarak rahatlıkla verebilirsiniz. Ya da ben A1'lerle uğraşmak istemiyorum. Madem bana A7'yi soruyor, A7'ler cinsinden yazayım. Nasıl? A5 A7'nin galiba R karede 1'i, yani geriye doğru gitmem gerekiyor. Çarpı A9 ise A7'nin R kare ile çarpılmış hali, yani 2 kere R ile çarpılmış hali, çarpı çarpı ilerliyoruz. 81 vermiş. Kontrol ettim. Tak tak R kareler gitti. A7'nin karesi 81 olup pozitif terimli bir geometrik dizi söz konusu olduğu için A7'miz yine 9 olarak geldi. 10 ile 320 sayılar arasında pozitif terimli geometrik dizi oluşturacak şekilde 4 terim yerleştiriliyor. Bu dizinin ortak çarpanı kaçtır? Arkadaşlar yine çok benzerini nerede de çözdük? Aritmetik dizide de çözdük. Şimdi yöntemi aynı. 10, 320. Kaç terim yerleştiriliyormuş? 4. Dedim ki 1, 2, 3, dördüncüyü de koydum. Oluşan bu geometrik dizi için 10'a birinci terim desem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 320 için galiba 6. terim diyebilirim. Ne diyor? Ortak çarpan. Yeni bulduğum şeyden ilerliyorum. A6, A1'in R üzeri 5 katı mıdır? Evet. A1 neydi? 10. Çarpı R üzeri 5 eşittir 32. Pardon 320. Kafamdan bir yandan sadeleştiriyorum. Gerekli sadeleştirmemi yaptığımda 32. Neyin 5. kuvveti 32'dir? 2'nin yazdım. 2A eksi B, A artı B ve 6 sayıları hem aritmetik hem de geometrik bir dizinin ardışık 3 terimi olduğuna göre A eksi B kaçtır? Not. Bir dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi ise sabit dizidir. Neden? Şöyle ki sabit diziyi düşünün. A n eşittir C. Mesela aritmetik dizi neden olur? Çünkü A2 ile A1'in farkı C eksi C'den. A3 ile A2'nin farkı C eksi C. Yani ortak farkı 0 olan bir aritmetik dizi olur. Geometrik nasıl olur? A2 ile A1'in oranı C bölü C. A3 ile A2'nin oranı olan yine C bölü C. Yani ortak çarpanı 1 olan bir geometrik dizi olur. Dolayısıyla sabit dizi, dolayısıyla bütün terimlerinin eşit olması lazım. 2A eksi B eşit olmalı A artı B, o da eşit olmalı 6. Bildiğimiz yerlerden yürüyelim. A artı B 6 var değil mi elimde? Bir de şu da eşit sonuçta buna. Yani şöyle alsam 2A eksi B de 6. Pat yapıştırdım taraf tarafa çat çat 3A eşittir 12'den A değerim 4. Eğer A 4 ise B'miz 2, farkımız ise 2 geldi. Şimdi bir geometrik dizinin ilk n teriminin toplamından bahsedeceğim. Arkadaşlar aritmetik dizide olduğu gibi bunun formülünü çıkaramayacağım. Çünkü bunu bilmiyorsunuz. Eskiden olsaydı bu formüller size öğretiliyordu ama bunu bilmediğiniz için bunu maalesef ezber şeklinde vermem gerekiyor. İlk terimi A1. Ortak çarpanı R olan bir geometrik dizinin İlk n teriminin toplamı Sn, yine S ile yazdım. Formül olarak A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R ile hesaplanıyor. Dediğim gibi bunu maalesef kanıtlayamayacağım. Çünkü kafanız çok aşırı derecede karışır. Bunu bilmiyorsunuz. Çok sevmediğim bir cümleyi kuracağım ama bunu ezberlemek durumundayız. Şöyle üzgün suratla yapalım. Haydi bakalım sorumuz nasıl geliyormuş. Diyor ki pozitif terimli bir geometrik dizinin ilk 16 teriminin toplamının ilk 4 teriminin toplamına oranı. Yani S16'nın S4'e oranı 257 ise bu dizinin ortak çarpanı olan R kaçtır diye soruyor. Şimdi S16 formül gereğince A1 çarpı 1 eksi R üzeri 16 bölü 1 eksi R. S4 ise A1 çarpı 1 eksi R üzeri 4 bölü 1 eksi R ile bulunmalı. Bunu oranlamamızı istemiş. Şunlar zaten gitti. Bunlar paydada olduğu için gitti. 1 eksi R üzeri 16 bölü 1 eksi R üzeri 4'ü de payı 2 kare farkından açıyorum. 1 artı R üzeri 4 bölü 1 eksi R üzeri 4 payda da eşittir 257 var. Şat şat. 1 artı R üzeri 4'ün cevabı 257 gelip 256'dan neyin dördüncü kuvveti 256 acaba? Galiba 4'ün ya da eksi 4'ün. Ama soruda pozitif terimliği bu sefer unutmayıp yazmışım. R eşittir 4 geldi.